Biz iyiyiz, merak etme diye aradım.
Filiz nasıl?
İyi iyi. Şaşkın ama iyi. Merak etmeyin.
Nereye götürdün kızı? Neredesiniz?
Ya bir dur dur Allah Allah. Alo Barış, nereye götürdün kızı? Neredesiniz?
Onu şimdilik söyleyemem. Ama aklınız kalmasın. Burada gayet iyiyiz biz yani. Rahmet'e de söyle, çocukların haberi olsun. Merak etmesinler onlar da.
Tamam tamam biz zaten şimdi yurda gidiyoruz çocukların yanına.
Tamam. Tamam. Tufan çok sağ ol.
Alo. Alo. Yine kapattı.
Ay vallahi şimdi Cemil'in anası gibi düşüp bayılacağım burada ya.
Ya bir saçma sapan konuşma Allah aşkına. Düşüp bayılmak nereden çıktı ya?
Ya ne saçma sapanı, kızın sesini bile duymadık.
Ya bu çocuk Filiz'e aşık değil mi? He? Deli gibi aşık, biliyoruz bunu.
Aşık.
E bu kadar seven adam zarar verir mi? He? Vermez. Bir sakin. Ya oğlum ben ne bileyim bu kadar büyüyeceğini işin bilsem vermezdim yani.
Tabii canım, nereden bileceksin bu kadar büyüyeceğini işin? Yani alt tarafı düğünden gelin kaçırıyoruz yani.
Tamam abartma ya. Allah Allah.
Çabuk anlatın, ne yaptınız?
Ee, ee,
Geveleme.
Biz çağırdık Barış abi.
Barış abi.
Ya.
Ya şimdi şöyle oldu. Hani Cemil abinin gıcıklığını, ablamın mutsuzluğunu görünce biz de dayanamadık. O yüzden Barış abi çağırdık. Ama biz nereden bilelim Barış abinin ablamı kaçıracağını?
Ya inanmıyorum ya. Ya siz bacak kadar boyunuzla ne işlere kalkışıyorsunuz acaba ya?
Ulan tam nikah kıyılırken senin bu kudurukluğun, senin ağlamaların filan. Numaraydı değil mi bunlar? Barış nikah yetişsin diye.
İyi halt ettiniz. Ya ablama bir şey olursa?
Barış abi ablama bir şey yapmaz ki.
Hem Barış abi ablamı seviyor. Ablam da Barış abiyi seviyor. Kızıyor ama seviyor. Bence Cemil abiyle ablam ayrılsın da onlar evlensin.
Laflara bak laflara.
Sizin o Barış abi dediğiniz araba
Hikmet.
Bir şey söyleyeceğim. Ablanız Cemil'le başka bir yolu olmadığı için evlendi. Sizi buradan çıkarabilmek için yani. Yarın öbür gün Cemil abiniz ben çocukları istemiyorum derse ne yapacaksınız? Hayatınızın sonuna kadar burada mı kalacaksınız böyle? Ha?
Ulan iş yapıyorsunuz, haber vermiyorsunuz ya.
Ya abi haber versek ne olacaktı ki?
Ne bileyim oğlum. Hep beraber ortak bir karara varırdık filan, düşünürdük. Yani nikahtan önceye denk getirirdik filan. Yapardık bir şey.
Rahmet o ne demek ya? Tek sorun zamanlama mı yani abi?
Ne bileyim Hikmet, yandı kafam görmüyor musun?
Yandı.
Çocuklar, bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber edin ha. Hiç bakmayın bana öyle. Ben size çok kızgınım.
Ya.
Kıyamam ya, of.
Tülay abla, ablamdan haber olursa söyleyin bize, tamam mı?
Tabii canım.
Söyleriz söyleriz, her türlü söyleriz ya.
Şişt. Minibollar sana emanet.
Ben de abicim, ben de merak etme.
İsmo?
İsmo?
Ya Tülay abla ben biraz yürüyeyim kendim ya.
E, eve gidiyoruz oğlum işte.
Ya yok ya. Ben bu stresi atamayacağım yani üstümden. Ben böyle kendim yürüyeyim, sonra görüşürüz. Hadi.
Tülay abla! Tülay abla!
Ceylan!
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi Kiraz söyledi geldiğinizi. Az kalsın göremeyecektim seni.
Ya bugün biraz acelemiz vardı. Uğrayamadım yanına. Kusuruma bakma ne olur.
Aa bak sana ne göstereceğim. Bak. Ben artık bağcıklarımı bağlayabiliyorum. Çalıştım gösterdiğin gibi.
Aferin sana. Aferin.
Ceylan hadi gel. Benim birazdan etütüm başlıyor. Artık gitmem gerek. Yine gelecek misin?
Tabii ki geleceğim. Tabii ki. Hadi koş.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu mu bahsettiğin kız? Çok tatlı kızmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.